Kıymet ola mı Sadrı Rahman'a, Ayinesi ezbere sorunca demde. Muhtaç kim olsun Sadrı Rahman'a, Tecelli settara dönünce demde. Kamu alem ayrıdır zannı deruna, Kemal gelir zevali ulu serine. Hükmeder aklınca Hakkın yerine, Hadimler satıra aktığı demde. Dünler zeval midir şavkına senin? Ah alma mı dokunan ahdına senin? Ezber perde ola mı sadrına senin? Müritler satıra sorduğu demde. Sadrı hu zahirde rah-ı şar olur. Bürgüden çıkan hak ismi şar olur. Hanifi dindir mihengi şar olur. Hay arşa istiva kıldığı demde. Şuhud ola ashab aslı hikmettir. Tertibi şarında hakça devlettir. Cumhura eman makama hürmettir. İman gerek idrak olduğu demde. İsmail Yunus minnet taşır sultana. Cümle alem muhtaç vaslı gufrana. İdrak ile varsak makamı burhana. Ol amentü vücut bulduğu demde.
İnşallah.
İnşallah. Yani tabii şiir gibi okuyoruz da biz şiir yazmıyoruz. Ben şair de değilim. Yani bir derdimiz var da bunu nasıl izah edebiliriz diye bir gayretimiz var. Yani sultanımın himmetinden başka bir şey de gördüğüm bir şey yok yani. Şimdi Allah Efendim'le zahire çıkan bu hakikatte hay tecellisi ne demek? Mürşidi kamil ne demek? Allah idrak versin cümlemize.
Amin.
Çünkü bu dergahtan başka bir yerde bunun anlayışa bürünme ihtimali yok kardeşim. Niye yok? Yani bizim üstünlüğümüzden değil bu. Bu şara bunlar arz olduğundan, bunlar burada nizam olduğundan, bunlar buraya izah olduğundan, bunlar bu şara emri ilahi olduğundan. Şimdi biz uyarız, uymayız. Düne döneriz, dönmeyiz. O artık mesuliyetimizde. Ama karşılığında bir vereceğimiz hesabımız var tabii yani. Bu kim olursa olsun. Şimdi ashab, biz ashabız biz yani.
Niye ashabız biz? Bizim ashab olmamızın bir sebebi var ya. Peygamberin ashabı sizsiniz derken bizim ashab oluşumuzun bir hikmeti var ya. Bizim sultanımız peygamber varisi, bu asra açılan hak kapısı. Onun şarı bütün tariklerin mihenginde durur. Onun kıymetini biz bilir isek kıymetli olur. Biz bu kıymeti bilmez. Biz onunla zahire çıkanlara ya öyle ama şöyle diye alternatif üretirsek bize yazık olur yani. Yani gerçekten yazık olur. Efendimin emeklerine yazık olur. Neredeki emeği? Bizim üstümüzdeki, şarındaki emeğine zeval gelmez onun da. Üzerimizdeki emeklerine zeval olur. Biz bir şey anlamadan gitmiş oluruz. Kendi bildiğimizle onunla ihsan olan önünü kapatmış, tıkamış oluruz. Bu kim olursa olsun. Çünkü kimsenin idrakına bırakılmadı bu dergah. Galip Efendi'nin idrakı hiçbirimizde yok ki. Bizim onun idrakından nasip almamızın önü de kapatılmadı. Ayana çıktı yani. Biz onun idrakından, biz de kıyamete kadar gelecek olanlar da nasip alacaklar. Bu tertibi tanzim ilahi bunun için kuruldu zaten. Yani Allah'ın olana kimse elini sürmesin diye. Biz işte ekmeği elinizi sürmeden dağıtın deyince ekmekten başka bir şey akla gelmez zaten. Ama bu akıl işi değil. Yani akla bırakılmış bir dava değil bu. Ekmek hikmettir. Hikmet onunla zahir olandır. Ona el sürülmez. Kim takva arıyorsa bilsin ki bu hikmete el sürmemek takvadır ya. Onu anlamaya gayret etmek de bizi ihlasa kavuşturur. Biz bir kuyunun dibindeysek o idrakla çıkarız biz bu kuyudan ya. Şimdi bir anlayış oluşmazsa galibilerde, biz Allah'ın sunduğu bu nimetin farkına varmazsak bizim halimiz nice olur? Bize yazık olduğu kadar kim olabilir ya? Kimseye olamaz ya. Şimdi biz sultanımızla, bizim sultanımız ben Hızır'la aynı familyadanım derken bunu ihvanına söylüyor yani. Yani niye söylüyorsun sultanım sen bunu? Biz idrak edelim diye. Olan tecelliyatı ilahinin farkında olalım diye. Bir farkındalığımız oluşsun. Biz Allah'ın sunduğu bu nimeti katışıksız edinebilelim, idrak edelim. Ona bir şeyi gölge etmeyelim. Zihinlerimizi temizleyelim. İtimat edelim. Bu itimadımızla temizlenip arınalım diye. Onun için o vazifelerini ifşa ediyor bize. Ben ricali gaybım diyor yani. Ululanmak için söylemiyor. Benim efendimden daha acizliğini ilan edin. Kimi bulacaksın?
Nasıl bir acizlik ilan ediyorsun sultanım sen? Efendim öyle derdi. Oğlum Allah beni niye seviyor biliyorsunuz mu derdi ya. Niye sever sultanım diye sorunca. Lan oğlum ben aczimi biliyorum. O benim aczimi bildiğimi biliyor. İşte beni onun için seviyor oğlum derdi. Şimdi herkes aczimi biliyorum diyebilir de Allah'ın senin aczini bildiğini bilmesi lazım. Yani. Şimdi biz tabii bu acizliği kavrayacak, yaşayacak bir kapasitede değiliz yani. Niye? Biz o değiliz çünkü. Ama karınca kaderince bu aczimizle bir idrakımız oluşacak tabii. Kendi bildiklerimizden arınmak için lüzum edecek bize. Bura bildiğimizle gideceğimiz bir yol değil kardeşim ya. Ben bütün kardeşlerime bir daha bunu hatırlatmak isterim ya. Kimsenin kendi bildiğiyle amel edebileceği bir nizam ilahi değildir bu. Bu nizamda kimsenin bir dahli yoktur. Sultanımın da dahli yoktur ya. Bütün tertip ve tanzim Allah'a aittir. Bu tertip ve tanzimin zuhur merci vesilesi Hazreti Pir'dir. Ve o kıyamete kadar bu nizam ilahi bozulmasın diye Allah'ın bu sunduğu bu ikram, bu ihsan, bu asıra, bu cumhurun asırına, bütün dünyaya göndermiş kurtuluş reçetesine kimse dokunmasın diye inananlarına diyor ki ben vazifemin başındayım. Allah buna inanabilmeyi nasip etsin.
Amin.
Yani ya öyle dedi ama diyenlerden etmesin bizi. Buranın ama diyerek çözülecek bir hali yoktur. İnanarak çözülür bu dava kardeşim. İnanmadan bu dava çözülmez. Şimdi biz sultanımızı kavrar isek, o ahdimizle ona rapt olduğumuz, ona evlat olduğumuz günden bugüne seyri sülüğü say eder isek, yani gider gider gelir isek, yani Hacer validemizin suyu bulacağım diye koşuşturduğu gibi say eder isek o suya değdiğimiz yerde, yani rızkımızın ab-ı hayata değdiği, o Hızır'la buluştuğumuz yere, onunla olan yolculuğumuza, seyri sülüğümüze say eder isek, yani gider gider gelir isek, onunla bu yolda nasıl bir irşada nail olduğumuzu göreceğiz. Şimdi irşat bilmek değil. İrşat, o daim irşatta, irşad olup olmamak bizim elimizde.
Es-sabır o yani. Bir hoca değil ki o, burayı bilemedin hadi şurayı bil bakalım gibi değil. Yaşatarak öğreteceği, bizim de idrak ederek sahibi olacağımız irşat bu. İdrak etmeden bilerek sahip olamazsın. İdrak ederek olur bunlar. İdrak senin görüşünü, bakışını değiştirir. Sen onun mihenginden bakmaya gayret edersin. İşte isabet edip edememen de oradan bakışına bağlıdır yani. Sen sadır sahibi değilsin ama sadra isabet edebilirsin. İşte Peygamberimiz sorardı diyor. Bu gece rüya göreniniz var mı? İşte ashab derdi ki gördük ya Resulallah, anlatırlardı diyor. Zaman zaman diyor ya Ebu Bekir sen tabir et, ya Ömer sen tabir et, ya Ali sen tabir et diye o ashaba sorardı diyor. Onlar da tabir ederler. Sonra Hazreti Peygamber'e döner, isabet ettik mi ya Resulallah diye sorarlardı diyor. Şuralarını ettiniz, şuralarını edemediniz der, onlara izah ederdi diyor. Şimdi onlar sadır sahibi değil. Onlar bunun yetki sahibi değil. İsabet edip edebilmeleri, etmeleri o sadra rabıtayla mümkün. Çünkü sadır Allah'ın mülküdür. O mülk subutun muhitidir kardeşim. Peygamberi peygamber yapan bu muhittir. Evliyaullah'ı evliyaullah yapan bu muhit oluşudur. Yani ricali gayb, Hazreti Pir bu muhit demektir. Onun için onlar zat tecellisidir. Adlarına biat alırlar. Çünkü onun ismiyle müsemmadır onun yolu. Bu yolda biat onun adına alınır. Başka kimsenin adına biat alınmaz. Şimdi bu Turuk-i Aliye'nin anlayamadığı yerdir buralar. Ama bu dergahta izah olmuştur bunlar. Ve vücut bulmuştur. Amentü de vücut bulmuştur bu dergahta. Bulamazsın dünlerde Amentü'nün bu tertip ve tanzime dair yaşama biçimini. Ama galibilerde bulursun. Biz Allah'ın peygamberlerini birbirinden ayrı görmeyiz. Biz Allah'ın resullerini birbirinden ayrı görmeyiz. Biz tertip ve tanzime Allah'ın bildirdiği gibi riayet edenleriz biz. Vel basul badel mevti biz de hal olarak bulursun. İşte biz bu halimizle fena fillah dergahında eşhedü en la ilahe illallah diyebilme hakkına sahip oluruz. Rabbimin lütfu ihsanıyla. Ama Hazreti Allah bize diyor ki unutma ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demeyi. Niye? Allah'ı bilmek istiyorsan orada buna aşina olmakla Bu hakikate kavuşursun. Bu hakikate kavuşursun. Başka yerde Allah var demekten öte bir bilgi sahibi olamazsın. Zannedersin, fikredersin, hayal edersin ama bu Allah demek değildir. Bu Allah'ı senin yorumlamandır. Allah'ı Allah'ın bildirdiği gibi bilmek istiyorsan Galip Efendi ile arz olana rapt olacaksın. Ki katışıksız, acabasız, aracısız, Allah'ın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e indirdiğine nail olasın. Onun için bizim Efendimiz asrı açılan Hazreti Peygamber'in kapısıdır. Zat tecellisidir. Onun adına biat alınır. Kimse bu dergahta, burada ben aklımı kullanmayacağım diye satıra yapışabilir insan. Ama yazık olur. Ben şahit olarak konuşuyorum ya. Ben onun evladıyım, başka hiçbir şey demiyorum. Kimseden bir şey beklemem ben. Verme inanın, veremem bana. Yani zorundan da veremezsin yani. Ben bir şey kabul etmem. Ben onun evladıyım. Onun için benim otel paramı da verememişlerdir ya. Onunla gittiğim için. Şimdi bunlar delil olarak yeter. Aşk mezhebidir burası. Fazla teferruat aramaya gerek yok. Bunlar delil olarak insana yeter yeter. Çünkü bunlar sultan nişanesidir. Yani Bülent'in becerisi değil de sultan nişanesidir bunlar. İnsan sultanıyla olan seyri sülüne dikkat edecek. Ben bir irşadına bir delil anlatayım sultanımın. İstanbullu kardeşlerimin de bildiği. Fındıklı'da bir arsa almışlardı. Efendime de yanında ev almışlardı. Atıf abi şeyiyle. Şimdi Fındıklı'da olan camimizin olduğu arsaydı bu. Ankara'ya efendime arsayı aldıklarını ve bir proje çizerek geldiler efendim. Projeyle gelip caminin içinde hatta İstanbullu kardeşlerimiz vardı. Ben de oradaydım yani. Projeyi şeye serdiler. Efendime tarif ettiler. İşte efendim şöyle olacak, böyle olacak, böyle yapacağız, şöyle yapacağız. Güzel tabii. Hizmete gayret olarak güzel de edep aykırı tabii bunlar. Bilmediğimizden böyle.
Sultana teslim edersin. İcra onun işidir. Bizim işimiz değildir ya. Eğer tanır isek, bilir isek. O da oğlum tabii çok güzel dedi yani. Ne güzel olmuş dedi. Hemen başlayın dedi efendim. Şimdi bunlar da irşat metodudur efendim. Kimsenin olana dokunmaz efendim. Sen irşad olmak için gelirsen irşad alır gidersin. Ne için gelirsen onu alır gidersin. Buğday için gelirsen buğday alır gidersin. Himmet için gelirsen himmet alır gidersin. Niye? O yok yok kapısıdır çünkü yani. O senin gelişinle alakalı. Ama biz ona irşad olmak için gelelim. Dün bunu düşünemediysek buğdayı atıp tekrar kapısına gelelim. Yani diye o kapısını kapatmadı ki yani. Ne anlayacağız diye oraya dönelim. Onunla yolculuğumuza sahi edelim. Dönüp dönüp bakalım. Dün anlamadığımızı bugün anlayacağımızı iyi bilelim. O buraya dönenleri terk etmez. Yeter ki senin kastın idrak olsun. Ya tabii oğlum yapın dedi efendim. Yani. Sonra oradan kardeşimiz doktor bizim şey, o da gencidi o zaman. Ya öğrenciydi ya yeni doktor olmuştu. Erkan Efendi. Tabii orada bir hal var ki bunun efendime Rabbimin duyurması için oluyor bunlar. Erkan'ın şeyinden olmuyor bunlar. Bu tertip Allah'a aittir. Onun için Erkan oradan Rabbim Erkan'ı konuşturdu. Efendim dedi, kıble dedi köşeye geliyor dedi orada. Köşeye kıble mi olur? Kıbleyi düzeltin de öyle yapın dedi efendim. Şeyi topladılar gittiler. Belki gidene kadar Erkan'a kızmışlardır tabii de yani. Erkan'ın ne kabahati canım. Allah yapıyor bunları. Niye yapan ya Rabbi sen bunları? Biz irşad olalım diye. Biz idrak olalım diye. Kafamıza göre eselim diye değil. Birbirimizi incitelim diye değil. Birbirimize kızalım diye değil. Yıllar geçti. Sonra efendiciğim işte İstanbul dergahını yapınca bu sefer o ta işte belki 20 yıl evvelki o başlamış irşadın tamamlanması gerekiyor. Fındıklı'ya gitti, çizdi sultanım. Tebeşir şeyle, kireçle çizdi. İşte şöyle olacak dedi. Tarif etti. Ha böyle yapın dedi. İstanbul dergahımızın bir minyatürünü çizdi oraya sultanım. İnşaat yapıldı. İkinci kat atılırken Tabi belediyenin orada etkileri oldu, şeyleri oldu. Bazı dervişin kendi arasında meşveretle yaptığı icralar oldu orada. Yani sultanın çizdiğinin haricinde icralar.
Evet.
Belediye baskısı, toplum baskısı, aklın baskısı falan filan yani. Ama bura irşat kapısı. İşte Hakan Usta gidiyor, geliyor efendim şöyle. Sonra bir gün dediler yine kıble köşeye gelmiş. Toplanıp geldiler sultanıma. İşte akşam geldiler hatta. Orada da sabah gelseniz falan diyen kardeşlerimize de kızdılar belki. Ama geldiler tabii, ateş yanıyor. Öyle geldiler. İşte ne yapacağız diye. Efendim bir daha çizdi, bir daha işte düzeltin, böyle yapın diye. Tabii bir daha oraya dönmesi mümkün değil hadisenin. Evirseler olmuyor, çevirseler olmuyor. Şimdi bunlar niye oluyor? Bunlar irşad için oluyor. Yani o kapıyı anlayalım diye oluyor. Biz bir şey yapalım diye bir şey olmuyor yani. Sen dünya kadar imar yapsan onun tezgahında toz itmez. Bunları yaptım diye de orada heybene hiç kimse bir şey koymaz. Yani neyi koyarlar heybene? Onun dediğini yaparsan. Bu yol onun yolu. Onun dediğini yapmazsan, dünyayı bağışlasan heybende tozunu bulamazsın.
Evet.
Neyse. Biz Antalya'ya gelmiştik. İşte Hakan Efendi gidiyor geliyor kardeşimiz. Bir gün gene İstanbul'a gitti geldi. Ne yaptınız oğlum dedi efendim. Efendim dedi senin dediğin gibi olmuyor, olmaz efendim dedi ya. Nasıl olmaz oğlum dedi. Benim dediğim gibi olacak dedi efendim. Efendim senin dediğin gibi olması için camiyi yaptığımızı yıkmamız lazım dedi. Yıkın o zaman oğlum dedi. Efendim. Şimdi bunlar vay anasını çok yapılmış da yıkılır mı gibi düşünmeyelim. Mal da onun, mülk de onun. O para hesabı yoktur onda. Sen hesap edebilirsin. Para benim sanabilirsin de bu yolda para bunun için verirler adama yani. Bir de sana harcamaya zevk verirler yani. Ya vermeseler, değil mi? Yıkıldı. Yeniden yapıldı. Şimdi onun olana dokunmamayı öğrenmek lazım. Öyle projeyle projeyle onun huzuruna varmamak lazım. Onun olanın hikmetini oturup düşünmek lazım. Çünkü o bir şey yaptıysa bunda hikmet vardır. Bura mana dergahıdır yani. Nasıl onun mealine dokunamazsın, onun bir kelimesine dokunamazsın, onun yaptığı icraya da dokunurken Epey düşünmen lazım. Hizmet ediyorum dersen gene düşünmen lazım. Neyi düşünelim biz? Hiçbir şey yapmayacağız mı? Yok, yapacağız. Biz ondan çok şey yapacağız. Bu rabıtada durursak, ona hürmet kılar isek, sultanım olsa ne yapardı diye ona sorar isek, onun olana dokunurken manaya, bir hikmete dokunduğumuzu bilir isek, o yeni bir hikmet sunacaksa, o yanlış diye olmaz bu. Yeni bir hikmet sunacaksa gene sunacak bize. Biz gene onun eserini göreceğiz yani. Biz bu rabıtadan ayrılmazsak sultanımızın hayatiyetiyle yaşamayı öğreneceğiz. Biz bunu hayatiyete geçirirsek bütün cihan Allah'ın bu tertip ve tanziminden istifade edecek. İşte onun için onun olanlara dokunmadan önce bir düşünelim. Bunun burada olmasının veya bunun buraya konmasının hikmeti nedir diyelim. Demezsen ne olur? Sen bir kere demezsen bir daha diyemezsin. Teşekkür ederim.